Selam arkadaşlar. Bir olimpik soru için tekrar beraberiz. Bu soruda da sizlere vermek istediğim çok güzel bir ayrıntı var. Bu ayrıntıyı da gösterebilmek için de hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Size vermiş olduğum ifadenin minimum değerini bulabilmeniz için öncelikle güzel bir ayrıntı bilmemiz gerekiyor. Bu nedir? Gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir kıyı oluşturalım. Kıyıda diyelim ki M gerçek bir sayı olmak üzere arkadaşlar, M sayısının bir eksiğinin karesi daima ne olacaktır arkadaşlar? Sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olacaktır. Bir kez daha ben M sayısının üstüne üstelik sıfırdan büyük dersem bundan sonraki işlemlerimde de herhangi bir sıkıntı yaşamam. Tekrar diyorum, M eksi birin karesi sıfırdan büyük olacak. Bu tüm M gerçek sayılar için geçerlidir. Artı benim M sayımın güzel bir özelliği daha var, sıfırdan büyük. Ben işlemi devam ettirirsem arkadaşlar, M kare eksi iki M artı bir kardeşimiz de sıfırdan büyük olacaktır. M kare artı bir kardeşimiz iki M'den büyük olacaktır. Her tarafı M'ye bölecek olursam zaten M sıfırdan farklı bir sayı, üstüne üstelik pozitif bir sayı. Dolayısıyla şöyle bir ifade edeceğim. Yani bir M pozitif sayısıyla o pozitif M sayısını çarpmaya göre tersinin toplamı daima ve daima arkadaşlar ikiden büyüktür. Şimdi bu bizim için önemli bir bilgiydi. Bunun devamında ise şunu diyeceğim. Size vermiş olduğum sorudaki belli bir kesitin işlemini de burada halledelim. Sevgili x üzeri on artı bir bölü pardon artı bir, orayı bir de düzelteyim hemen. Tekrar kalemimize geri dönelim. bir bölü x üzeri dokuz kardeşimizi şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. X üzeri on bölü x üzeri dokuz artı bir bölü x üzeri dokuz. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? X artı bir bölü x üzeri dokuz yapıyor. Şimdi ben artık size vermiş olduğum ifadedeki x üzeri on artı bir bölü x üzeri dokuzu bu şekilde yazarak soruya başlamak istiyorum. X artı bir bölü x üzeri dokuz çarpı, bakın size vermiş olduğum sayılar zaten sınırlı. Kasıtlı olarak üç tane nokta koydum. Şimdi o üç tane noktanın sadece anlamı şurada bir x üzeri altının olduğunu göstermek. Ama bu soruyu çok daha büyük rakamlarla yazabilirdim ama işin ilginç tarafı arkadaşlar, e, bu, bu şekilde rakamları büyüttüğüm zaman soruyu yazmak, yani e, bir çerçeveye sığdırmak çok zor. O yüzden sadece x üzeri sekize kadar olan ifadeyi göstermek için üç tane nokta koydum.
Daha büyük bir sayı olursa da onları da gelişigüzel göstereceğimizi bilmemizi istiyorum. Şimdi bunu yazdıktan sonra ne olacak? Sevgili X kardeşimizle başlayalım. X kardeşimizi arkadaşlar içerideki tüm sayılara dağıtıyorum. Dağıtınca ne oldu? X artı x küp artı x üzeri beş artı x üzeri altı artı x üzeri dokuz oldu. Şimdi de bir bölü x üzeri dokuz kardeşimizi dağıtalım. bir bölü x üzeri dokuz artı bir bölü x üzeri yedi artı bir bölü x üzeri beş artı bir bölü x üzeri üç artı ne oldu arkadaşlar? bir bölü x oldu. Şimdi benim biraz önce kıyıdaki gösterdiğim ifadeye dikkat ederseniz arkadaşlar, burada x artı bir bölü x'i yan yana getirmem, x üzeri üç artı bir bölü x üzeri üçü yanına getirmemle birlikte sorunun çözümü aslında gözükmüş oluyor. Neden? Oradaki kısmı uygulayacağız ve sonuca ulaşacağız. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar? Şurası x üzeri yedi artı bir bölü x üzeri yedi artı x üzeri dokuz artı bir bölü x üzeri dokuz. Bakın ben size ne dedim? Bir m pozitif sayısıyla o m pozitif sayısının çarpmaya göre tersinin toplamı iki eşit ve ikiden büyük olacaktır. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. Sevgili x artı bir bölü x iki eşit ya da ikiden büyük olacak. Neden? Çünkü x pozitif bir gerçek sayı. Devam ediyorum arkadaşlar. X küp artı bir bölü x küp de x madem pozitiftir, x küp de pozitif sayı olacaktır. Dolayısıyla onun da çarpmaya göre tersiyle toplamı ne yapacaktır? ikiden büyük olacaktır. Bu işlem ne yapıyor arkadaşlar? Bu beş durum içinde devam ediyor. Dolayısıyla ben bu kardeşlerimi de arkadaşlar yazıp toplayacak olursam ne yapacaktır arkadaşlar? Şu taraftaki toplam, yani bizim ifademiz topladığım takdirde ona eşit ya da ondan büyük olacak. Peki ben sizden ne istedim? Bunun alabileceği en minimum değeri istedim. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? on olacaktır. Arkadaşlar özgün sorular, özgün çözümler görmek istiyorsanız kanala abone olunuz. Ee, ve takipte bildirimlerinizi açık tutunuz. Gün içerisinde gelebilecek her soruyu yakalayabilirsiniz. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere.